Avantaj ne kadar, dezavantajı ne kadar, bunu da halkımız takdir edecek diye düşünüyoruz.
Evet, bakalım orta tartı sonrasında çıkan sonucu biz de merak ediyoruz.
Evet. Çıkacağız.
Ee, Sayın Kaşkaş, yeniden yola çıkmanıza, yeniden aday adayı olmanıza, Ferizli halkının genel olarak tepkileri nasıl? Geziyorsunuzdur, görüşüyorsunuzdur, fikirlerini alıyorsunuzdur. Ee, diğer aday adayları gibi yine e, her ne kadar belediye başkanlığı da yapmış olsanız o bölgede kahvehaneleri dolaşıyorsunuzdur, esnafa gidiyorsunuzdur. Ne diyor halk? Tepkiler nasıl size gelen?
Evet. Şimdi e, Hülya Hanım, tabii e, biz aday adayı olduktan sonra geziyoruz.
Evet.
Ferizli'nin e, sınırları şu anda genişledi.
Hı hı.
İl sınırının büyükşehir il sınırı olması e, sebebiyle, nedeniyle dolayısıyla bizim de e, belediyenin sınırları genişlemiş oldu.
Hasebiyle. Evet.
Ne oldu? Sinanoğlu beldesi bize dahil oldu.
Gölkent, Gölkent de sanırım değil mi?
Gölkent beldemiz bize dahil oldu ve on beş köyümüz mahalle oldu ve Ferizli'ye dahil oldu.
Dahil oldu. Hı hı.
Dolayısıyla şimdi yirmi yedi mahalle, tam yirmi yedi mahallemiz oldu.
Alan genişlemiş oldu.
Alanlarımız genişledi. Ha, bizi Ferizli merkezdeki halkımız çok iyi tanıyor ama e, beldelerdeki ve köylerdeki halkımız çoğunluk tanıyordur ama kısmen de tanımayanlar vardı.
Hı hı.
Bu nedenle de geziyoruz. Yani Sinanoğlu beldemize gidiyoruz, Gölkent beldemize gidiyoruz, işte köylerimizi geziyoruz, Ferizli merkezi geziyoruz.
Hı hı.
Açıkçası hamdolsun bu ziyaretlerden, bu gezilerden ziyadesiyle memnunuz.
Hı hı.
Vatandaşlarımızın göstermiş olduğu ilgi ve alakadan had safhada memnunuz. Bundan dolayı da tüm Ferizli halkına, işte Sinanoğlu, Gölkent, Ferizli merkezdeki mahallelerimiz ve köydeki tüm vatandaşlarımıza ben buradan sizin aracınıza teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Hakikaten tahmin ettiğimin ötesinde bir ilgi alaka görüyoruz.
Teveccüh var size diyorsunuz.
Buradan da şunu ben çıkarıyorum. Demek ki hamdolsun bizim geçmişteki hizmetlerimizden, çalışmalarımızdan, faaliyetlerimizden halkımız memnun ki bu ilgi ve alakayı gösteriyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi şunu belirtmek isterim e, burada Hülya Hanım. Şu çok önemlidir bakın. Özellikle seçimle gelinen görevlerde o görevden ayrıldıktan sonra eğer halkın içerisinde alnınız ak, başınız dik olarak dolaşabiliyorsanız, her yere, her dükkana, herkesin yanına rahatlıkla gidebiliyorsanız mesele bitmiştir.
Girip çıkabiliyorsanız. Evet.
Bu işin önemli olan tarafı budur.
Hı hı.
Yoksa makamdayken makam gereği mutlaka insanlar size saygı duyacaktır. Gittiğinizde size hoş geldin, beş gittin diyecek, sizi ağırlayacaktır.
Şu anda aslında o ayrımı da gördünüz değil mi?
Aha.
Makama mı saygı var, Hüseyin Kaşkaş'a mı bir teveccüh var?
Evet.
Belki de bunu açıkça görme noktasında size bir avantaj oldu.
Evet. Şimdi burada aklıma gelmişken şunu anlatmak istiyorum. Bunu adaylık müracaatında da anlattım. Bu tüm seçilmişlerin kulağına küpe olacak bir söz olduğu için anlatıyorum.
Bundan yaklaşık bir yıl önce Karasu ilçesine ziyarete gitmiştim. Oranın e, pazar günüydü. Zabıta bir arkadaşım vardı. Onunla pazarı bir gezelim dedik. Tabii pazarı gezerken oradaki birçok pazarcı esnafını aynı zamanda Ferizli'de de e, pazarcılık yapıyorlar.
Hı hı.
Bizi tanıyorlar. Gören hoş geldin başkanım, işte hoş geldin başkanım falan dedi. Neticede bir esnaf e, buyur başkanım bir çayımızı iç dedi. Gittik, çayını içerken çok güzel bir cümle söyledi. Dedi ki yanımdaki zabıt arkadaşa, bak dedi Mustafa Hoca dedi. Mustafa Hoca diyorlar zabıt arkadaşa. Dinliyorsa buradan ona da selam olsun. Bak dedi, biz dedi başkanımı ta aşağıdan gelirken gördük.
Hı hı.
Tam dedi siz buradan şu dükkanın önünden geçerken ben şöyle sırtımı dönerdim. Rafı düzeltiyor gibi yapardım ve siz de buradan geçerdiniz dedi.
Aynen öyle.
Ama bak ben, biz dedi başkanımızı ta aşağıdan gördük, burada bekliyoruz dedi.
Hı hı.
Karşılamak için bekliyoruz. Ha sen de yarın dedi bu makamlardan gittiğinde işte burada böyle alnın ak olarak dolaşabilmelisin.
Hı hı.
Şimdi bence bu aslında her şeyi özetliyor.
Evet.
Dolayısıyla e, biz halkımızın bize gösterdiği ilgiden, alakadan ziyadesiyle memnunuz ve şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet. Sayın Başkanım, teveccühten, halkın ilgisinden söz etmişken sizin aday adaylığı başvurunuz da bir mitinge dönüştü adeta.
Evet.
Katılan arkadaşlarımız da, gazeteci arkadaşlarımızla da paylaştık, anlattılar. Ben katılamadım, sağ olun davet ettiniz ama o gün gelemedim. Miting gibi olduğunu görüyoruz fotoğraf karelerinden. E, nedir bu ilginin sebebi Sayın Başkanım? Bildiğimiz kadarıyla o günkü başvuru toplantınıza diğer rakip diye e, tabir ettiğimiz aday adayı arkadaşlarımızı da davet etmişsiniz. Geldiler mi, katıldılar mı? Genel olarak izlenim nasıldı o güne ilişkin?
Evet. Şimdi sizin de dediğiniz gibi az önce anlattığım olayların gereği olarak biz de aday adaylık sürecinde, adaylık müracaatında daha doğrusu bunu tabii e, halkımıza, sevenlerimize, çevremize bildirdik, duyurduk.
Duyurdunuz.
Şu saatte adaylık müracaatında bulunacağız diye ve e, çok sağ olsunlar halkımız gerçekten büyük ilgi ve alaka gösterdi. Şimdi bakınız, yine tekrarlıyorum, makamdayken insanlar gelir. Yani mevcut bu tip organizasyonlarda mevcut belediye başkanı her zaman bir sıfır öndedir.
Hı hı. Evet.
Ama e, başkan değilken, başkan değilken yanınızda insanların olması, insanların gelmesi o kadar zor bir olay değildir, kolay bir olay değildir yani.
Kendini mecbur hissederek gelenler var. Hı hı. Evet.
Zordur. Buna rağmen hamdolsun hakikaten miting gibiydi, kalabalıktı, e, gayet iyi oldu. Ve biz tabii orada, siz rakip gibi dediniz ama ben rakip olarak telakki etmiyorum.
Tatlı bir rekabet tabii işte zikredilen.
Evet. Sonuçta biz ilk ilk bir uygulama, bu belki de Sakarya'da ilktir yani.
Hı hı.
Başka daha bir adaylık müracaatında böyle bir şey olmadı. Ben ondan iki gün önce mevcut belediye başkanımız Ahmet Soğuk beyefendi olmak üzere Diğer adayı, adayı arkadaşlar hepsini aradım. Dedim ki arkadaşlar şu saatte adaylık müracaatımız var.
Davet ettiniz onları.
Orada ben sizin hepinizi görmek istiyorum. Sonuçta bu parti içi bir yarıştır.
Hı hı.
Hepimiz biriz, beraberiz.
Bir jest yapmışsınız aslında.
Hepimiz AK Partiliyiz. Partimizin aday adayıyız sonuçta.
Evet.
Onun için orada görmek istiyorum. Sağ olsun onlara da huzurunuza teşekkür ediyorum. Hepsi katıldılar.
Katıldılar.
Ve biz de konuşmamızın sonucunda hepsinin elini kaldırdık. Biz biriz ve beraberiz dedik.
Bir birlik ve beraberlik mesajı da, görüntüsü de orada verilmiş oldu Ferizli halkına.
Evet. Tabii. Yani şunu söylüyoruz. Orada da söyledim, burada söylüyorum. Bu parti içi bir yarıştır. Tatlı bir rekabettir. Sonuçta her arkadaşımız ben bu işi daha iyi yaparım düşüncesiyle aday adayı olmuştur.
Hı hı.
Şimdi parti içerisinde bir herkes oradan aday olmak için mücadelesini verecek. Biz zaman zaman diğer aday adayı arkadaşlarımıza bir araya geliyoruz, kahvaltı yapıyoruz. Ondan sonra zaman zaman beraber geziyoruz. Birbirine yardımcı oluyoruz. Hatta yarı şaka yarı ciddi diyorum, bak ben sizden daha tecrübeliyim. Şunu şöyle yapın arkadaşlar, bunu böyle yapın. Yani bir noktada yardımcı da oluyoruz.
Evet.
Sonuçta çıkan dokuz aday adayından partimiz bir aday gösterecek. Gösterilen aday partimizin ve bizim adayımızdır.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla onun arkasında dimdik duracağız.
Hı hı.
E, partimizin en yüksek oy oranıyla seçimi kazanması için e, var gücümüzle çalışacağız.
Evet.
Elimizden geleni yapacağız.
Evet. Sayın Başkanım, e, AK Parti'den aday adayı oldunuz geçmiş dönem e, seçimlerinde. E, ancak görevi Sayın Ahmet Soğuk'a devrettiniz ve seçimin hemen ardından da Saadet Partisi'ne geçtiniz. Şimdi yeniden AK Parti'ye tekrar döndünüz. Peki Saadet Partisi'ne geçişiniz AK Parti'ye bir tepki miydi? Neydi o günkü Saadet Partisi'ne sizi yönlendiren asıl sebep?
Evet. Şimdi orada e, ki tepki, yani AK Parti'ye bir tepki veya şuraya bir tepki söz konusu olamaz. Neden? Ben aktif siyasete AK Parti'de başladım.
Evet.
Ondan önce devlet memuruydum. Siyasi bir yönüm yoktu. Dolayısıyla aktif siyasete AK Parti'de başladım.
Hı hı.
Hani meşhur bir söz var ya, ilk göz ağrısı.
Evet.
Şimdi benim de siyasette ilk göz ağrım AK Partisi'dir.
Hı hı.
Ve ben başbakanı seviyorum, takdir ediyorum. Ee, Allah yar ve yardımcısı olsun. Bu noktada da sonuna kadar yanındayız. Şimdi orada şöyle bir şey söz konusu oldu. Sonuçta biz mevcut belediye başkanıyız. Beş yıl görev yapmışız.
Evet.
Bu beş yıllık görevimiz esasında da gerçekten bu noktada gerekirse biraz sonra o dönemde yapmış olduğumuz hizmetlere de kısaca değiniriz.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel işler yaptık.
Evet.
Bu noktada e, bilinçli hiçbir hatamız, yani ihanet sayılabilecek bilinçli hiçbir hatamız olmadı.
Hı hı.
Güzel işler yaptık. Buna rağmen böyle bir karar çıkınca hiç beklenmedik bir olaydı bu.
Evet.
Halk tarafından, sevenlerimiz tarafından, çevremiz tarafından ve Ferizli halkı tarafından o zaman çok ciddi bir tepki oluştu.
Tam olarak hatırlayamıyorum ama iki yüzün üzerinde vatandaş toplandı, evimize geldi. Ve kesinlikle biz senin aday olmanı istiyoruz. Kesinlikle biz seni tekrar başkan görmek istiyoruz. Hizmetlerine devam etmeni istiyoruz şeklinde böyle büyük bir şey olunca açıkçası biz bir noktada mecbur kaldık.
Evet.
Ha bunu da şöyle düşündük. Dedik ki yani e, AK Parti misyonuna en uygun.
Hı hı.
Sonuçta biz Saadet, AK Parti, yani AK Parti yeni kurulmuş bir parti ama kökleri mazide olan, derin kökleri olan bir partidir.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla e, aynı misyonu taşıyan, aynı dünya görüşüne sahip bir yerden aday olalım diye düşündük.
Evet.
Ondan sonra da bir de Numan Bey e, takdir ettiğimiz bir insandı.
Hı hı.
O zaman biliyorsunuz Saadet'in başında Numan Bey e, vardı. E, daha sonra Numan Bey Has Parti'yi kurdu.
Has Parti.
Biz onunla birlikte hareket ettik.
Şimdi tekrar AK Parti çatısı altında
Ondan sonra e, bu sefer AK Parti, e, Has Parti, AK Parti birleşti. Şimdi Hasak olduk.
birleştiler. Evet.
Dolayısıyla biz tekrar e, zaten misyonumuz da oradaydı.
Hı hı.
Onunla devam ettik. Yani bunu ben bir tepki olarak e, dillendirmiyorum.
Evet.
Bir parti değiştirme olarak da açıkçası düşünmüyorum.
Evet.
Sonuçta misyona baktığınız zaman düşünce, fikre, işin özüne yani ruhuna baktığınızda çok bir farklılık yok diye düşünüyorum.
Hı hı. Döndüğünüz zaman. Sayın Başkanım, yayına gelmeden önce Hüseyin Kaşkaş'la ilgili, e, bir şeylere bakmaya çalıştım. Neler vardı yansıyan basına diye. Kendi programıma ilişkin bir, e, haber gördüm. Sizi daha önce de bir radyo programında ben konuk etmişim ve iki bin dokuz yılında, tarih olarak da evet iki bin dokuzda, e, AK Parti hükümetince yeniden aday gösterilmemeniz de Sakarya milletvekillerinin parmağı olduğunu öne sürmüşsünüz o açıklamada ve yanlış hesap Bağdat'tan dönecek ifadesini kullanmışsınız benim programımda.
Evet, doğrudur. Hı hı.
Acaba şimdi bu gelinen noktada